Biz Arya'yla nereye geldik arkadaşlar, bir bakın.
Nereye geldik?
Nar bahçesine geldik. Arya, kocaman bir nar var burada.
Evet.
<laughs> Kırmızı kırmızı olmuş anneciğim.
Evet hadi gel. Kırık varsa kopartalım.
Hadi kırık varsa koparalım.
Ben şurada bakayım.
Evet arkadaşlar, biz Arya'yla nar bahçesine geldik. Arya'cığım, el sallamak ister misin arkadaşlarına? Arya, şurada kocaman bir nar var, gördüm ben. Aa, burada da var Arya, uzağa gitmemize gerek yok. Bak burada. Orada köpek var mı acaba? Abartma mı?
Şurada olmuş kırık.
Bakayım.
Olmuş kırık.
Kırık bir nar mı? Aa, evet, tadına bak, eşki mi? Koparma, tam tadına bak. Koparma.
Sen kapat bana.
Tadına bak aşkım, olmuş mu? Nerede? Burada. Al bakalım. Tadına bak, olmuş mu? Eşki mi aşkım?
Olmuş.
Olmuş mu? Koparalım o zaman.
Tam olmuş.
Tamam aşkım, koparalım.
Öbür de kırık.
Öbürü de mi kırık? Ha evet, ikisi de kırık. Dur o zaman bunu böyle koparalım. Dur dur dur. Al bakalım.
İyi bakalım.
Al, Arya narı çok seviyor ya.
Baba. Baba.
Baban nerede?
Şurada.
Ha, burada ne güzel su akıyor Arya'cığım, bakar mısın? Gel elini yüzünü yıka istersen de.
Yok yok. Gel babama gel.
Babana mı gidelim? Hadi gidelim.
Baba.
Arkadaşlar burası kocaman bir nar bahçesi. Bakar mısınız ne kadar güzel.
Bak su da var.
Bizim bahçede su da var evet aşkım, ama burası bizim bahçe değil. Burayı baban yaptı evet. Arya'nın babası demirci, demir işleri yapıyor.
Bak bak. Bak bak. Tamam.
Aşkım burada köpek var mı?
Baba kırık bir tane vardı.
Korkma annem, korkma.
Artık tam olmuş. Tamam. Şey şu değil.
Aşkım kopardık. Sadece o kırığını kopardık ama diğerleri olmamış diye koparmadık. Hayır yok, yemeyeceğiz. Arya üzüm ister misin? Yok, ben istemiyorum.
Ne yüzünden?
Bu üzümden yer misin?
Olmuş mu?
Olmuş tabii ki. Ama ben yemeyeceğim. Aşkım koparma, yemeyeceksek pis olmasın.
Ben yemeyeceğim.
Hadi gidiyoruz o zaman.
Başka bir şey var mı şu tarlada?
Ne var? Orada biber var.
İncir var.
Orası biber tarlası.
Şurada incir mi görmüştüm? Hadi incirlere.
Hadi incir toplayalım.
Baba incir.
Arya doğayı çok seviyor arkadaşlar. Sürekli böyle bağdayız, bahçedeyiz. Babası öyle gezdiriyor Arya'yı. Bakın burada da bademler var. Bademleri sermişler böyle. Topladıktan sonra şimdi kuruyacak. Onları ayıracaklar kabuğundan. Babası da Arya'ya incir toplamaya gidiyor. Atif Bey.
Sana bir tane tadına bak.
Arya'nın babası oluyor bu. Çok tatlı bir babası var Arya'nın ya. Arya ile çok ilgileniyor.
Ben de kapatayım mı?
Kopart. Yeter aşkım. Evet yeterli o kadar. Hadi gidelim.
Tavuk.
Tabii burada ceviz de, ceviz de topladık.
Şöyle yap.
Tamam, önemli değil aşkım. Hadi gidiyoruz Arya'cığım.
Ne başka bir şey var mı?
Narını al. Narını al.
Başka bir şey varsa o kopartak kaçar.
Yok aşkım. <laughs>